yüz bir sene önce bugün otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Kütahya'ya bağlı Dumlupınar yakınlarında Türk ve Yunan orduları arasında meydana gelen Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde Türk ordusu büyük bir zafer kazanmıştı. yirmi altı Ağustos'ta sabaha karşı beş otuzda başlayan büyük taarruzun yıkıcı etkisi öğlen vaktinde yavaşlamış ve akşama doğru karşı saldırıyla denge sağlanmıştı. Fakat Yunanların cephe gerisine sızan Türk süvarileri Yunanların İzmir'le bağlantısını kesmişti. Daha sonra Türk üstünlüğü devam etmiş ve otuz Ağustos tarihinde akşama kadar süren büyük muharebe ile kesin netice alınmıştı. Bu savaşlarda yüz binin üzerinde zayiat veren Yunanlar geri çekilirken Batı Anadolu'nun neredeyse tamamını yakıp yıkmıştı. Yunanları takip eden Türk ordusu ise dokuz Eylül tarihinde İzmir'e girmiş ve Yunanları denize dökmüştü. Günlük tarih dozunuz için Tarih Dozu sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.